Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Erzurum merkezdeyiz. Bu görmüş olduğunuz yer Yakutiye Medresesi. Yakutiye Medresesi İlhanlı hükümdarı Sultan Olcayto döneminde Gazan Han ve Bolugan Hatun adına Hoca Yakut Gazani tarafından bin üç yüz on yılında yaptırılmış. Anadolu'daki kapalı avlulu medreselerin en büyüğü olan Yakutiye Medresesi plan düzeni, dengeli mimarisi ve iri motifli süslemeleri ile Erzurum'un gösterişli yapılarından biriymiş. Görmüş olduğunuz gibi zaten e, minarenin dışı öyle bir desen verilmiş ki, öyle bir motif verilmiş ki şey e, Çini motifi verilmiş. Çini değil ama Çini motifi verilmiş. Süslemeler enfes.
Şu an şu an müze olarak.
Evet, şu an müze olarak kullanılıyor.
İslam ve Etnografi Müzesi.
İslam ve Etnografi Müzesi diye geçiyor. Gerçekten burada bir tarih yatıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hadi kızım içeri girelim Rabia. Şu giriş kapısındaki desenlere bakın.
Çok güzel ya. Giriş kapısını çok beğendim.
Ya bu Gazan Han şey değil miydi? Moğolların komutanı değil miydi Müslüman olan? Ben öyle hatırlıyorum ama.
Bak.
Kubbelerine bak, çok güzel. Evet. Türk İslam Eserleri ve Etnografi Müzesi olarak geçiyormuş artık. Maşallah. Şu süslemelere bakın, desenlere bakın, motiflere bakın. Evet. Tamam gel. Vay.
Vay be.
İçeride çok değişik bir hava varmış. İşlemlere bakar mısın? Ver ver. Vay maşallah. Şu gök kubbeye bakar mısınız? Müthiş bir motif ya. Ben ilk defa böyle bir motif görüyorum. Böyle girintili çıkıntılı, böyle e, prizmatik desenler, hatlar kullanılmış.
Şuradan başlayalım şu odadan.
Burada zikir yapan öğrencilerle şeyh var.
Şuradan başlayalım mı?
Tam başlayalım kızım.
Bayan giysi bölümü.
O başka bir şey orası. Ha şey mi? Ha gerçekmiş.
Hayır, başka değil.
Ben sandım. Aa, bak.
Aşağı.
Kapıların alçak olması neydi?
Ne?
Osmanlı zamanında da öyleydi.
Evet, öyleydi.
Genelde medreselerde, ee, camilerde böyle mübarek yerlere girerken edeple girilsin diye, başı eğri eğri böyle dik değil, edeple girilsin diye yaparlarmış bunu.
Başörtü. Anladım.
Arkadaşlar bu arada hiç bahsetmedik.
Vay.
Erzurum tarihte ee, başkent olmuş bir yer. İlk Türk beyliklerinden biri Saltuklular. Saltukluların başkentiymiş burası.
bin iki yüz ikiye kadar.
Ha, bin iki yüz iki at, teşekkür ederim. Şu işleme sandığa bakar mısınız? Maşallah. Çeyiz sandığı. Ee, hatta içinde bu Saltukluların için hangi iller vardı? Bayburt, Ardahan, Kars, Erivan. Böyle bayağı büyük bir e, beylik olarak yaşamış Saltuklular.
Takıları gördün mü? Çok güzel.
Gördüm gördüm. Harbiden mükemmel ya. Bak burası daha küçük.
Aa, burası daha silah zırhlar.
Demek ki buraya daha bir edeple girmesi lazım. Tam Lütfüllah'a göre.
Buralara girmiştik.
Bak tam Lütfüllah'a göre.
Bak benim eğilmeme gerek yok.
<laughs>
Ve biz buradayız. Gelin.
Ama oğlum bak. Bunlar neden böyle küçük yapmışlar biliyor musun? Burası cami olduğu için buraya edeple gidilsin, böyle kötü girme diye yapmışlar.
Baba evet ama bak benim eğilmeme gerek yok.
Sen zaten edeplisin oğlum.
<laughs> Çok komik duruyor baba, çeksene.
Ama oğlum zaten edepli, ondandır. Efendim.
Çok komik duruyor. Çeksene onu.
Evet kızım. Bunlar neymiş? Osmanlı dönemine aitmiş bunlar. Bıçak, kama, kılıç.
Şunlar ne? Bu yuvarlak şey.
Bu kalkan.
Oui.
El kalkanı.
He.
Maşallah.
Bıçakları gördün mü?
Evet.
Zırh.
Çok güzel. Bu da zırh. Bak.
Bunlar daha çok böyle yabancıların şeylerine benziyor.
Ne oldu oğlum? Gel.
Gelin biz buradayız.
Ne bu?
Burası neymiş? Erkek takı aksesuarlar bölümü.
Baba biz oralara girdik, siz
Erkek.
Ama ben girmedim.
gelin.
Vay.
Siz gelene kadar.
Bunlar tabla değil mi? Sigara tablalı.
Baba keşke sosu bize verselerdi.
Aa.
Çok güzelmiş.
Gözü.
Onlar eski oğlum. Onlar Osmanlı atalarımızın görelim diye, herkes görsün diye koymuşlar.
Vermezler zaten.
Ama yine de keşke bir tanesini verseler.
Eski yüzükler. Bak bu da mühür. Şunlar da mühür.
Hmm.
Hepsi Osmanlı dönemine ait.
Baba bunlar da korsan tahtası yapılıyor.
<clears throat> Gel. Ya he he.
Baba ben edepli olduğum için mi küçüğüm ve kapılardan
Burası.
Evet oğlum, sen edepli olduğun için küçüksün.
geçemiyorum.
Kapılardan geçiyorsun.
Burada ne var?
Manevi eşyalar var. Burası daha da küçük.
Oh kafam.
Bunlar ibrikler, abdest ibrikleri.
Keşke bir şunlardan bir tanesini bize verselerdi, ne güzeldi.
Osmanlı on sekizinci ve yirminci yüzyıla ait Osmanlı
Of, keşke
Tabaklara bak.
şeyler,
keşke su
Tabak değil mi o?
malzeme.
tabağı bize verselerdi ya, ne güzelmiş.
Bak bu da şey, <clears throat> normalde yağ çıkartan yayık şeyidir.
Şu tabak değil mi?
Evet, onlar tabak.
O ne? Çok güzel.
O tabağı keşke bize verselerdi.
Vermezler oğlum, bunlar değerli.
Vermezler Tuba. <laughs> Allah'ım ya.
Ama yine de verselerdi. Geri geldik.
Dokunmacı.
Evet, burada halı, dokumacılık.
Baba dokunma baba, baksana çok güzel.
Ha, bu, bunlar, halıları böyle yapıyorlar daha önce, tamam mı? Buraya geçme.
Biliyorum biliyorum zaten.
Sen her şeyi biliyorsun zaten.
Baba zaten onu biliyorum, T V filmde gördüm çünkü.
<laughs> Hadi görüşürüz. Burası medrese eğitimi.
Medrese eğitimi diyor.
Evet, vay.
Baba, bu ipi bana yaptığın şeyde kullansaydın çok güzel olurdu.
Ne yavrum?
Hani hamak yapmıştın ya, onda kullansaydın çok güzel olurdu.
Tamam oğlum. Gidelim yerine yapacağız, tamam. Gidelim yerine yapacağız. Gerçekten efsane ya. Burası nereye gidiyor? Mahzen mi var? Neyse, burada mahzen var ama buraya giriş yok galiba. Ha, bu arada buraya müze kartla girebiliyorsunuz. Müze kartı yoksa kırk lira. Ama müze kartı almanızı tercih, tavsiye ederiz. Çünkü ee, siz söyleyin, müze kart Türkiye'nin her yerine geçiyor. altmış lira veriyorsunuz. Burada yazı takımı bölümüymüş. Şu işlemelerin güzelliğine bakın ya. Bunlar nedir? Kalem mi? Evet, divitle kalem. Eski Osmanlı dönemine ait divitle kalemler. Maşallah. Kalemlerini bile özel işlemeli yapmışlar. Bu da pusula galiba. Bunlar da mühürler. O işte özel kalem seti. Şu kabartmanın güzelliğine bakın ya. Tevhid. Tarikat ve tartı aletleri bölümü. Arkadaşlar bu arada günümüzde çok bozuk anlatılmakta bu tarikat olayı ama normalde tarikatın gerçek anlamı tarik, yol, yani Allah'a giden yol. Abdestsiz gezmemek.
Allah'ın emirlerine ve yasaklarına gerçek uyan demek. Ama günümüzde tabii ki ee, bazı başı bozuk tarikat bozuntuları gerçek hak yolunda olan, İslam yolunda olan ee, Allah dostlarını karalama kampanyasına girmişler. Bunların birçoğu da genellikle İngiliz ajanları, Yahudi bozuntuları. Bunlar İslam'ı kötülemek adına elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Gerekirse hani bir Lawrence, Lawrence'tı galiba e, İngiliz casusu, sanırsam onun sözüydü. Kendimi Müslüman olduğuma inandırmak için geceleri tek başıma olduğumda bile teheccüd namazına kalkardım, diyor o şerefsiz kafir. O hesap o kadar casuslarını o kadar güzel yetiştiriyorlar ki onlarla eylem yaptırıyorlar ve bunu gerçekten de bu hak yolunda olanlar yapmış gibi gösteriyorlar.
Vay. Vay.
Baba biz burayı annemle görmüştük.
Mesela çini tabak, çini tabaklar.
Baba biz annemle burayı görmüştük.
Aferin oğlum, seramik tabaklar. Bu neymiş? Sikke bölümü. Evet. Erzurum Darphanesi basılı sikkeler, Türkistan paraları.
Vay bu bölme. Baba biz annemle bu bölmede geldik.
Aferin oğluma.
Bunlar para mı?
Evet. Bak, bak Osmanlı kağıt bir lirası bak mesela.
Aa! Yok artık kocaman.
Baba.
Bak yüz kuruş. Osmanlı kağıt bir lira.
Yok artık.
Baba ben paralarımı anneme verdim.
Bunlar eski paralar, bak iki buçuk liraya bak, daha büyük.
Bir buçuk lira da var bak.
Baba keşke bun, bun, keşke biz hala askerde olsaydık da su parayı bize verseler.
Beş kuruşa bak, Osmanlı beş kuruşu. Evet oğlum bak Fatih Sultan Mehmet'in paraları bak. Gümüş mangır.
Çünkü çok güzel.
Çok küçükmüş ya. Cepte bile para bakır akçe, gümüş akçe, üçüncü Ahmet, üçüncü Selim, Abdülmecit Han.
Düşer ki bunlar. Kaybolur.
Bu da Abdülmecit Han'ın paraları.
kırk para diyor.
Abdülhamit Han'ın paraları.
Eskiden basılan paralardı.
İlhanlar bak, görüyor musun? İlhanlar. Argun Han, Geyhatu. Geyhatu'nun parası. Gazan Han'ın parası.
Baba küçük paraya bak.
Olcaytu.
Bile.
Ebu Said Bahadır, Satıbek Han, Tuga Timur'un, Süleyman Han ve Anu Anuşirvan'ın.
Hani şey var.
Ay kağıt baba.
Eyyubilerin, Artukluların.
Baba.
Çok net de çekemiyoruz zaten de göstermeye çalışıyoruz işte.
Çok.
Şuraya.
Evet.
Kuruş bile kağıt kalmış.
Anadolu Selçukluların parasına bakalım. Bunlar da Anadolu Selçukluların parası. Süleyman Şah,
Meliki Mugis bir şey.
Key, Alaaddin Keykubat, Gıyasettin Keyhüsrev, Kılıç Arslan.
Garip garip isimleri var. Çok uzun isimleri var.
Baba, bu para, baba, bu paralar bizde olan paralardan daha büyük ya.
Baksana mesela.
Keşke bir tanesini bize verselerdi.
Sen de hepsini istiyorsun ya.
Aynen. Ablam veremezler. Burada kalmazlar.
Bunlar çok eski para olduğu için bunlar bizim hatıralarımız.
Baba, baba evet ama keşke bu bölüme geldi.
Burada bayan takı giysi bölümü diyor.
Neden tekrar girdik ki?
Burada bayan takılara bakacağız, giysi bölümüne.
Ama baba, biz annemle buraya baktık.
Kemerler, kolyeler,
Biz annemle buraya baktık. Su önüncüydü. Ben de sadece saklanma cama buldum.
küpeler, takı kutuları, giysiler, yüzükler.
Bak.
Bak yüzüklerin güzelliğine bak ya.
Yüzükler çok güzel.
Ya o zamanlar bu kadar güzel işçiliği nasıl yapmışlar, bu kadar detaylı küçük minik işçiliği ya.
Yüzüklere bayıldım bana ne?
Bak bu da e, değerli eşya kutusu.
Baba bak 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 ne yapıyorum bak bak.
Yakutiye Medresesi gezimiz bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.